Yıldır çile çekmiş hep ninem, pınarlardan su doldurur. Mavi boncuk takışına ölür. Düğünüm derneğim halayım varım, toprağım ekmeğim namusum arım.
Bozkurt gibi, bozkurt gibi, bozkurt gibi, bozkurt gibi, bozkurt gibi dövüşmek gerek. Arnavut'u yendim diye kendini avut, hiç yiğit Türk'le bir olur mu? Hamdi! Sayın Hamdi! Sayın Hamdi!
Biz daha büyük gayretle, daha büyük çabayla ve sizlerin desteğiyle hep beraber inşallah bizim için geçmişte ülkücü davanın Ülkü Ocakları efsane başkanımız olan Hamdi Doğan'ı da inşallah Allah'ın izniyle hep beraber efsane Niğde Belediye Başkanı yapacağız.
Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun. Teşkilat başkanlığı yaptı. Bizi hiçbir zaman yolda, yarıda, yarım bırakmadı. İnşallah Niğde'de de yarım kalanları tamamlamaya geliyor otuz bir Mart'ta inşallah sizlerin teveccüh ve destekleriyle değerli arkadaşlar. Biz yıkmaya değil, yarım bıraktıklarını yapmaya geliyoruz. Bize destek vermeye var mısın Niğde? Allah'ına kurban Niğde diyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hamdi Doğan geliyor. Geleceğiz. Bir gece ansızın dünyalarınızı yıkacağız.
Aşacağız, sen ben yok değil, haykıracağız.
Biz geleceğiz. Bozkurtlar gelecek. Niğde sevdalıları gelecek. otuz bir Mart'ta Milliyetçi Hareket Partisi'nin yerel iktidarı başlayacak. iki bin dokuzda devretmiş olduğumuz belediyeyi yeniden kazanacağız.
Bizler demiştik ki Niğde değişim istiyor. Şu meydan bizlere gösteriyor ki artık Niğde'de değişim şart. otuz bir Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlerde öyle bir kazanacağız ki kimse kaybetmeyecek. Niğde kazanacak, İlhanlı kazanacak, Nar kazanacak, Efendi Bey kazanacak, Kayabaşı kazanacak, Selçuk Mahallesi kazanacak, Niğde'nin her bir ferdi kazanacak. Biz iletişim kurulan vatandaşımızın irtibat kurabileceği, ulaşabileceği bir belediye başkanı olacağız. otuz üç yıldır Niğde'nin caddesinde, sokağında, köyünde, kasabasında olan bir kardeşinizim. Niğde beni bilir, ben de Niğde'yi bilirim. Niğde'min sorunlarını biliyoruz, çözüm yollarını da biliyoruz. Onun için diyorum ki bize güvenin, bize verdiğiniz oylara sahip çıkacağız. İyi ki oy vermişiz dedirttireceğiz. Vermeyenlere de, vermeyenlere de keşke oy verseydik dedirttireceğiz. Onun için otuz bir Mart'a kadar sizden istirhamım, durmadan, yorulmadan, bıkmadan, usanmadan kutlu hedefe yürümek için bizlere omuz verin, elimizden tutun, yardımcı olun. Biz size mahcup olmayacağız. Niğde'yi bu geri kalmışlıktan kurtaracağız değerli hemşehrilerim. İnşallah otuz bir Mart akşamı sandıklar açıldığında Milliyetçi Hareket Partisi'nin yerel iktidarı başlayacak. Çıktığımız bu yolda bütün Niğdeli seçmenlerimizin partilileri ne olursa olsun hepsinden destek istiyoruz. Bütün Niğdeli hemşerilerimizin oylarına talibiz. Ve belediye başkanı da olduğumuz takdirde bütün Niğdeli hemşerilerimize hizmet etme sözü veriyoruz. Adil bir biçimde. Beni bir kardeşiniz olarak kabul edin. Makamda oturan bir belediye başkanı olmayacağım. yedi yirmi dört halkın içinde olan bir belediye başkanı olacağım. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi noktalarken diyorum ki yaşasın Niğde, yaşasın Türkiye. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Yine biz yapacağız. Dağları aştık, aşacağız. Sen